Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün bu güzel lif çalışmasını sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Detay detay her bir aşamasını sizlerle paylaşarak yapmak istiyorum inşallah. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Gelin hep birlikte örelim. Örerken stres atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bu güzel lif çalışmasını yapmak için ihtiyacımız olan malzemeler gördüğünüz gibi çeşitli renklerdeki lif ipleri. Hatta lif ipi kullanmak istemezseniz üzerindeki süslemeler için farklı evde kalmış böyle artık iplerinizi de kullanabilirsiniz. İplerimiz bu şekilde ve bir de şu şekilde tığım var arkadaşlar. 7 milim kalınlığında bu arkadaşlarım. Hemen başlıyorum şöyle ilk önce 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Önce sap kısmını yapacağız. Daha sonra ilk çektiğim zincirin içerisine giriş yapıyorum ve şu şekilde tığımın başına alıp bir daha alıyorum. Bu şekilde ve hepsini birlikte çekiyorum. Tekrar 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum, üzerine alıyorum ve diğerinin üzerindeki yere gelip giriş yapıp şu şekilde ekleme yapıyorum arkadaşlar. Tekrar 1 2 3 4 zincir çekip yine diğerinin üzerine giriş yapıyorum. 3 defa üzerine alarak aynı yerden ilmek çıkartıp bu şekilde fıstıklar yapıyorum. Burası sap kısmı olacak arkadaşlarım. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu tam 13 tane olarak yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, 13 tane fıstığı yaptıktan sonra bir tane zincir çekmiştim. 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve geliyorum bu taraftan diğer tarafa doğru ilerliyorum arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4. Yani fıstıklarımın üzerini kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Daha sağlam ve güzel görünmesi için.
Geldim sona. Evet, son olan yerden de bu şekilde giriş yapıyorum ve orayı da birleştiriyorum arkadaşlarım şöyle. Araya bu şu anda 24 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Tam 24 zincirimi çektikten sonra bu iki ucunu şu şekilde birleştiriyorum arkadaşlarım. Şöyle içinden kaydırdım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Ve şu şekilde tutuyorum. Üzerine alıyorum. Bir tane aradaki zinciri atlayıp ikincisinin içerisine şu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum araya. Tekrar üzerine alıyorum. Birini atlayıp ikincisinden bir ilmek çıkartıp şu şekilde kutucuklar yapıyorum arkadaşlarım. 24 zincir çektiğimiz için 12 tane şu şekilde kutucuğumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane atlayıp diğerini ve bakın sona geldim. Şuradan hemen burayı da bağlıyorum. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Bakın tam şöyle dönüyorum. Kendime bakacak düzeye, yani bakacak tarafını getirip her birisinin arasından birer tane daha arada bir zincir çekerek bakın tam böyle ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve devam ediyorum. Her bir aradan alarak geldim. Son yerimden de bakın bu şekilde giriş yapıyorum. Oraya da aynı şekilde yine bir zincir çekiyorum ve hiç ara vermeden direkt diğerinin üzerinden devam ediyorum arkadaşlarım.
Şöyle tekrar bir zincir çekiyorum ve devam ediyorum. Bu şekilde 7 sıra arkadaşlar, şöyle tutalım şimdi. Bu ikinci sıramız bizim. Bakın şöyle hemen hızlı göstermek için. Bütün boşluklardan birer tane birer tane ilmek çıkartarak bu şekilde 7 sıra yapalım arkadaşlar. Şöyle sayalım. 1, 2, 7 sıra, yani 5 sıra daha yapıp gelelim hemen. Evet arkadaşlarım, şimdi 7 sırayı yaptıktan sonra şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 12 tane bu tarafta var. 12 tane bu tarafta deliklerimiz mevcut. Kare kutularımız. Şimdi şu aradakiler arkadaşlarım, bakın şuradan geldim. Şuradan arttırma işlemine başlayacağız. Yine bir zincir çektik ve tam ortadaki yere, tam ortadaki yerimiz burası oluyor. İçerisinden çıkartıyorum ve bir yere, bir kutucuğuma iki tane şu şekilde yapıyorum. Tekrar bir zincir çekerek devam ediyorum. Arttırma işlemini yapmış oluyoruz bu şekilde. Her iki taraftan da arttırarak örgümüze devam edeceğiz. Şimdi geldim. Bakın tam ortadaki yerim burası. Şurası, bu deliğim. Yine bir zincir çekiyorum ve devam ediyorum önce. Şimdi tam ortadaki yerim burası olduğu için bir tane zincir çektim. Tekrar aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve devam ediyorum. Bir tane zincir yine ve şimdi yine arttırma yerine geldiğimizde aynı şekilde bakın şuraya geleceğim şimdi. Buraya yine iki tane yaparak lifimizin geniş olmasını sağlayacağız. Genişlemesini sağlayacağız. Şöyle aldım ve devam ediyorum. Yine diğer tarafta da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar.
Ve bu şekilde arttırma işlemini 15 sırada yapacağız. Her iki taraftan da artmış oluyor. 15 sıra arttırarak arttırarak gideceğiz arkadaşlar. Evet, bakın geldim yine aynı yere. Buradan da arttırıyorum. Şöyle V olan yerler zaten artık bizim artış yapacak yerlerimiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şimdi her sırada arttırarak bir ikinci sıramız oldu. İkinci arttırmamızı yaptık. 15 sıra arttırarak gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, 15 sırada arttırma yaparak geldik ve lifimizin artık orta genişliği bu kadar olacak. Şimdi üzerine 5 sıra düz bir şekilde herhangi bir arttırma yapmadan şekilde yine aynı her bir kafesin içerisinden bir tane ikili trabzan yaparak devam edelim arkadaşlar. O 5 sıra bu şekilde hiçbir arttırma yapmadan örelim. Evet arkadaşlarım, 5 sırada hiçbir artış yapmadan bu şekilde düz ördük ve geldik. Şimdi 15 sıra olarak bakın tam bu şey yerine getiriyorum. Şuradan hatta bir tane fazla yapmışız. Şu şekilde bir tane zincir çektikten sonra şu aradakini atlıyorum. Kesim işlemine başlayacağız. Bu aradakini atlıyorum, buraya geçiyorum. Ve oraya ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir devam ediyorum şimdi. Bir tane zincir çektim. Aldım bunu. Tam ortadaki bu olduğu için bir tane tekrar zincir çektim. Bunu atlıyorum. Hemen şuradan alıyorum ve yine normal devam ediyorum. Her sırada yapıyorum arkadaşlarım bunu. 15 sıra bu şekilde bir oradan bir oradan keserek Gelelim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bakın 15 sırada buradan keserek geldik ve buradaki kutucuk sayımız 12'ye düşmüş oldu. Bakın şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aynı şekilde karşısı da o şekilde. Şimdi ise yine hiçbir arttırma ya da azaltma yapmadan şu ilk sırada yapmış olduğumuz 7 sıra normal olarak bu kutucuklarımızı örüyoruz. Aynı başlangıçta olduğu gibi arkadaşlar. Sıra. Evet arkadaşlarım, lifimizin bu ağız kısmını da tamamladıktan sonra bakın orası açık bir şekilde kaldı. Sap kısmını da aynı diğer başlarken yaptığımız gibi yapıyoruz ve artık lifimizin alt zemin kısmı oluşmuş oluyor. Hemen üzerine bakın ben bu şekilde süslemeler yaptım. Çok güzel göründü. Böyle puf puf bir şey oldu arkadaşlar ve çok hoşuma gitti benim de. Umarım sizler de seversiniz. Şimdi şuraya bu çiçeklerden bir tane yapalım ve nasıl yapıldığını hemen göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlarım, şöyle bir yere tutunuyorum. Mesela şurası gayet ideal, tam ağız kısmına gelecek şekilde yakın bir yerde. Şöyle şuralara tutunalım. Bu renklerini dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Hiçbir sınırlama ve kısıtlama yok arkadaşlar. Şimdi bakın tutundum. 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Ve üzerine 2 doluyorum arkadaşlar. Aynı yere, pardon, 5 tane zincir çektim. Şu şekilde 5 zincirden sonra arkadaşlar yine aynı yere giriş yapıyorum. Şu şekilde ve burada 5 zincir çekiyorum. Önce kendime şöyle yer oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın bunların içerisinden alacağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Üzerine 2 doluyorum. Şimdi yapmış olduğum bu halkanın içerisine giriş yapıyorum. Şöyle 1, 2. 2 defa da çekiyorum ve bırakıyorum. 2 doluyorum. Şu şekilde yine 1, 2. Tekrar 2 doluyorum.
Ve 3 tane bu şekilde üçlü trabzanın sadece ikilisini çekiyoruz ve hepsini birleştiriyorum. Şimdi bu şekilde bir tane de zincir çekiyorum ve bu yaprağımın şöyle tutun. Mesela şuraya tutturuyorum arkadaşlar. Hem kayma, çıkma, kopma herhangi bir şey olmaması için. Şimdi buradan tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Ve geliyorum, o ilk halka yapmıştık. Onun içerisine giriş yapıyorum. Ve oraya bir tane sık iğne ile tutturuyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 bu kadar dilediğimiz kadar yaprak yapabiliriz. Yapraklarımızı dilediğimiz çoklukta 4 tane, 5 tane, 6 tane, 7 tane dilediğimiz kadar yapabiliriz yani. Onda hiçbir sınırlama, kısıtlama yok. Zaten örgüde yok arkadaşlarım sınırlama ve kısıtlama. Şimdi tekrar bir daha yapıyorum. 3 tane üçlü trabzanımı yaptıktan sonra, yani bir iki defa da çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın 3 tane, pardon 4 tane olmuş. Evet, 3 tane yaptım. 4 de yapabilirsiniz. Bir tane zincirle sabitledim ve hemen buna uygun bir yer, mesela şöyle şurası, hemen gidiyorum ve tutunuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere geliyorum arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, üzerine 2 doluyorum. Şöyle yapıyorum mesela. Hemen geldim buraya, tutunuyorum arkadaşlar. 5 zincirle tekrar aşağıya iniyorum. Bir tane çektim. Mesela şöyle şuraya tutunuyorum. Tekrar aşağıya. Bir tane daha yapalım ve son yaprağımız olsun. Evet. Şimdi bunu da bir zincirle şöyle şuralara bağlayalım. 5 tane zincir çekip aşağıya iniyorum arkadaşlar.
Ve böylelikle çiçek yapımını tamamlamış oluyoruz. Ve gelelim diğer yeşil olan yerimize. Şunu da hemen şöyle arkadan içine çekelim. Yeşil olan yerde arkadaşlarım daha önceden paspas çalışması da yapmıştım ben bundan. Şimdi şu şekilde yerlerimiz var. Her birinden arkadaşlar sıradan gidiyorum. Bakın. Şimdi şuradan başladığımızı farz edelim. Şöyle aldım ve çekiyorum. Geri dönüyorum. Aldım ve bir miktar yükseliyorum. Ve bunları dilediğim zaman çıkartabiliyorum bu şekilde. Sadece kendime diğerleriyle diğer yapmış olduklarımızla boyları eşit olsun diye bir tanesini bırakıp geri kalanını bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tığınızın aldığı kadar, nerede böyle zorlanırsanız orada bırakabilirsiniz. Bunları bırakın. Şöyle biraz yükseltin diğerini. Bu çiçeklerin etrafına gelen yerleri arkadaşlarım, bakın burada ben onu yapmamıştım. Böyle çiçeğimi kapattı biraz yaprak. Ama diğer yerlerde gördüğünüz gibi etrafındaki bu şu anda yeşille yapmış olduğum yerleri biraz kısa tuttum. Ve gördüğünüz gibi görünüyor çiçekler. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız yani. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlarım. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz mesela. Hemen yanında bu lifin arkasını da yapabilirsiniz ama bence gerek yok. Bu tarafı gayet yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bakın aldım, çektim yukarıya doğru, yükseldim bir miktar ve tekrar aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bunu da bitirene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi biraz ben size şu kenarını çevirmesini de göstersem yeterli olacaktır. Hemen şu çiçeğin kenarından başlayalım. Devam edelim. Alttakini almamaya gayret gösterin arkadaşlarım. Bakın çiçeğin etrafını da ne yapıyorum? Hemen biraz kısa bırakıyorum. Şöyle şu kadar. Bakın. Ki çiçeğim kapanmasını istemediğim için böyle bir şey yapıyorum.
Bu şekilde etrafındaki yerlerden birer tane yapsanız yeter arkadaşlar. Böyle çok çok kabarık kabarık hani şey olmasın, birbirine girmiş vaziyette olmasın. Her sıraya bir tane yeşil veya başka renk ne isterseniz artık o renklerden bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın buralar kısa olduğu için çiçeğimiz de gayet etrafı açık olacak ve güzel bir görünüme sahip olacak. Şöyle hemen diğerine geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar etrafını çeviriyoruz. Tek yapmamız gereken bu. Buraları normal istediğimiz yükseklikte yapıp çiçeklerin etrafına gelecek yerleri de böyle biraz kısa yaparsak bakın çiçek açıkta ve güzel bir görünüme sahip olacaktır. Evet arkadaşlarım, bugünlük de Örgümü Dediniz kanalından bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Örgümü Dediniz kanalına abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar.